Merhabalar, işte hoş gelmedik tabii de yani.
<laughs> Oo, çok komik ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda böyle bir rezalet yani böyle bir rezalet görmedim ya.
Ben, adamlar var ya.
Yani yemin ediyorum.
Ben sana söyleyeyim. Yaş ortalaması 13-14 daha Kayserispor'un.
Ya 15 yaşındaki çocuklara şampiyonluk verdiniz abi ya.
Ya şampiyonluk zaten gitmişti.
Kendi sahanda 15-16 yaşındaki çocuklara şampiyonluk verdiniz. Size yazıklar olsun ya. Size yazıklar olsun ya. Ayıp ya. Ya zaten bu takımın şampiyon olamayacağını biliyorduk. Hani konuşuyorduk burada. Bu takımın oyunu zaten şampiyonluk oyunu değil. Değil. Şimdi saçma sapan her hafta kadrolarla sahaya çıkıyor. Ya bu takım Kayseri'nin B takımı ha. Yanlış anlama, 9 tane eksik var bu takımda.
Evet.
9 eksikle İstanbul'a geliyorlar. 9 eksik. Sonra şeye bakıyorum. Ya ne kadar hırslı oynuyorlar. Tabii oynayacak abi. Oynamasın mı adam, düşmemeye oynuyor.
17. sıradaydı.
Sen rakibin hırsına, şusuna, busuna bakmayacaksın kardeşim. Sen işini bitireceksin ilk yarıda, yatacaksın aşağıya. Şimdi yat aşağıya bundan sonra. Bitti şampiyonluk falan. Selamun aleyküm.
Tabii canım, o çoktan gitti.
Bitti. Bitti. Alın kına yakın şimdi, olur mu oğlum? Al kına yak Mourinho, sen de kına yak. Tamam mı? Herkes bir kına yak.